Evet arkadaşlar, şimdi kimyasal tepkimelerde hız konumuzun ikinci bölümündeyiz. İkinci ve son bölümü. İlk dersimizde hatırlarsanız bir kimyasal tepkimede hızın anlamı, tepkime hızını belirleme yöntemleri, hız denklemi, çarpışma teorisi ve mekanizmalı tepkimeleri görmüştük. Soru anlamında soruların yüzde altmışını oluşturan kısmına geldik. Tepkime hızını etki eden faktörler. Baktığınız üzere arkadaşlar, bir kimyasal tepkimenin türü, temas yüzeyi, derişim, sıcaklık ve katalizör olmak üzere beş ana başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi tepkime türü. Bir kimyasal tepkime türü girenlerin cinsi, girenlerin türü bir kimyasal tepkimenin hızını etkiler. Bununla ilgili arkadaşlar bir tip soru geliyor. Şimdi buraya baktığımız zaman diyor ki bir kimyasal tepkimede maddelerin, girenlerin iyon veya molekül olması, kopan ya da oluşan bağ sayısı, girenlerin, giren maddelerin fiziksel halleri, metal ise hangisi aktif hangisi aktif değil onun türü ve bir de çarpışan madde miktarı, çarpışan tanecik sayısı tepkime hızını ne yapar? Etkiler. Bununla ilgili tek tip yine soru vardır. Sorusu bir örnek soru yazdım. En fazla gelme ihtimali böyle olan sorulardır. Diyor ki bu tepkime hızlarını karşılaştırınız. Gördüğünüz üzere beş tane soru tepkime var. Bunların işte sulu çözeltide olan var, aqua olan, gaz olan. Bunları tek tek karşılaştıracağız. Yalnız bunları karşılaştırırken nelere dikkat edeceğiz? Burada hazır karşılaştırabilmeniz için beş altı tane madde yazdım. Dikkat etmeniz gereken unsurlar bunlar. Nedir bunlar? Bir defa arkadaşlar şunu bileceksiniz. Yüklü tepkimeler yüksüz tepkimelerden hızlıdır. Bu ne demek? Bakın birinci tepkimede artı ve eksi yükler var. ikide yok. üçte yine artı ve eksi yükler var. dörtte ve beşte yük yok. Ha, dolayısıyla diyeceksiniz ki bir ve üçün tepkime hızı diğerlerinden fazladır. Sonra diyor ki zıt yüklü tepkimeler en hızlı olup yük sayısı arttıkça tepkime hızı artar. E, yük sayısı arttıkça tepkime hızı artıyorsa artı üç eksi üç artı bir eksi bir olduğu için bir üçten nedir? Şöyle şuraya yazalım. Birinci tepkimenin hızı üçüncü tepkimenin hızından fazladır. bir ve üçü kıyasladık. Bunlar en hızlı olanlardı. Sonra diyor ki yüksüz tepkimeler Aynı yüklü tepkimelerden sonra yüksüz tepkimelerde bağ kopması ve oluşması ne kadar fazla ise o tepkime o kadar yavaştır diyor. E şimdi baktığımız zaman bağ kopması ve oluşması en fazla olan beştir. En az olan da dörttür. O zaman dört diğerlerinden hızlıdır. Sonra iki. En yavaş olan da hangisi olur? beş olur. Bu şekilde biz tepkime hızını kıyaslamış oluyoruz. Bakın burayı bir daha özet geçelim. En önemli yer burası. Nedir o? Yüklü tepkimeler yüksüz tepkimelerden hızlıdır. Zıt yüklü tepkimeler en hızlı olup aynı yüklü tepkimeler orta hızlıdır. Zıt yüklü tepkimelerde yük, bağ, yük sayısı ne kadar fazlaysa tepkime hızı o kadar fazladır. Yüksüz tepkimelerde ise bağ oluşması kopması ne kadar fazlaysa o tepkime o kadar nedir? Yavaştır. Ayrıca şimdi burada bir şey daha yazdık. Dedik ki metallerin aktifliği de hızı etkiler. Bakın burada iki tane metal, kalsiyum ve demir, hidrojen klorürle tepkimeye giriyor. Tepkimeyi denkleştirelim. Bu tepkimelerin hızlarını kıyaslayınız diyor. Soruda parantez içerisinde kalsiyumun aktifliğinin demirden fazla olduğunu verir. Bunu ezbere bilmeniz gerekmiyor. Ha bunu verdiği takdirde şunu diyeceksin. Aktif metal kalsiyum olduğu için birinci tepkime ikinci tepkimeden nedir? Daha hızlıdır. Evet. Gördüğünüz üzere tepkime türünün bir tepkimeye hızına etkisini bu şekilde özetlemiş oluyoruz. Arkadaşlar şimdi de temas yüzeyinin tepkime hızına etkisi, derişimin hızı etkisi diye devam ediyoruz. Temas yüzeyinin hızı etkisine baktığımız zaman bir defa şunu diyeceğiz. İki tip tepkime vardı bildiğiniz üzere. Homojen, heterojen. Arkadaşlar homojen gaz fazındaki tepkimelerde temas yüzeyinin hıza etkisi yoktur. Kim olacak, ne olacak? Heterojen tepkime olacak. Diyorsunuz ki heterojen tepkimelerde temas yüzeyi arttıkça, özellikle Arrhenius denklemine göre, gerçi bu müfredatta Arrhenius denklemini açıklama gerek duymuyoruz. Tepkime hızı ve hız sabiti yani K değeri ne olur? Artar. Tepkimeye giren katılar, bunu şu anlama geliyor. Toz haline getirilirse hız ve hız sabiti artar. Mesela örnek bir tepkime yazıyorum. Çinko metalini hidrojen klorür çözeltisine attığımız zaman çinko klorür katısı artı H iki gazı açığa çıkmaktadır. Şimdi burada tepkimeyi denkleştirelim. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınız zaman üç kapta da örnek bir soru yazdım.
bir molar yüz mililitre, bir molar yüz mililitre, bir molar yüz mililitre hidrojen klorür aynı sıcaklıkta bulunuyor. E biz burada neyi karşılaştırmak istiyoruz? Temas yüzeyini. O zaman derişim ve sıcaklıkların aynı olması lazım. Ben buna her üçüne de M gram çinko metali ekliyorum. Çinko katısı, çinko parçacıkları, çinko toz halinde. Şimdi toz halinde olursa etkileşim yüzeyi fazla olur. E birim zamanda etkileşim yüzeyi fazla olursa ne diyeceğiz? Tepkime hızı ve hız sabiti artar. Biz buna birinci madde diyelim. İkinci kap diyelim. Buna da üçüncü kap diyelim. Dolayısıyla üçüncü kapta tepkime hızı ve hız sabiti en fazladır. Sonra ikinci kap. Sonra da ne? Birinci kap. Bunun sorusu ya bu şekilde gelir ya da karma bir en sonda göreceğiz hız sorusunda bir şık olarak tekme hızını kıyaslarlar. Burada şuna dikkat edin yalnız. M gram çinko, derişim ve hacim çözeltilerde aynı. Bu ne demektir? Açığa çıkan madde miktarında değişme olmaz. Birim zamanda açığa çıkan madde miktarında yani hızda değişme olur. Bu da üç büyük, iki büyük, birdir. Bir diğer hızı etkilenen faktör derişim. Aslında burada derişim derken şunu da ekleyebilirsiniz. Hacim veya basınç etkisi de buna dahildir. Neden? Çünkü tepkime gaz fazında gerçekleşiyorsa biz ne diyeceğiz? Hacim azalırsa basınç artar. Basınç artarsa da derişim artar. O zaman tekme hızı da ne olur? Artar. Diyor ki bir tekmede birim hacimdeki madde miktarı artarsa daha hızlı çarpışma olur. Daha fazla çarpışma olur. E bunun sonucunda da tekme hızı artar. Şimdi arkadaşlar yalnız burada şurayı dikkatli yapalım. Tepkime hızı artar, hız sabiti değişmez. Evet, dalgınlığımıza gelmesin. Tekme hızı artar, hız sabiti değişmez. Mesela örnek şöyle söyleyelim. Hatta örneğimizi beraber oluşturalım. X gazı artı iki tane Y gazı X Y iki gazını oluştursun. Şimdi buraya baktığımız zaman diyor ki tek basamakta gerçekleşen bu tepkimenin veya bu tepkimeye ilişkin Şıklarımızı yazalım. bir. X'in derişimi iki katına çıkarsa hız iki katına çıkar. İkinci ifademiz kap hacmi yarıya indirilirse hız dört katına çıkar. Üçüncü ifademiz ise Y'nin miktarı iki katına çıkarsa hız dört katına çıkar. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi böyle bir ifade. Şimdi bakın arkadaşlar. Geçen dersimizde hız denkleminin çıkartılışını vermiştim. Demiştik ki bu tekme tek basamakta gerçekleştiği için hız denklemi R eşittir K çarpı X'e göre birinci dereceden Y'ye göre ikinci derecedendir diye ifade etmiştik. Tekme derecesi kaçtı? üçtü. Şimdi bakın. X'in derişimi iki katına çıkarırsak X'e göre birinci dereceden olduğu için hız da ne olur? iki katına çıkar. Ama K değişmez. Y'nin derişimi iki katına çıkarsa e, karesi olduğu için hız dört katına çıkar. Doğrudur. Kap hacmi yarıya indirilirse derişimler ne olur? iki katına çıkar. E, X'e göre birinci derece, Y'ye göre ikinci derece, toplam üçüncü derece. O zaman ikinin üçüncü derecesi sekiz olduğu için hızın kaç katına çıkması lazım? sekiz katına çıkması lazım. İşte gördüğünüz üzere bir tekmede derişimin etkisini hıza nasıl olduğunu bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Arkadaşlar şimdi de tekme hızını etki eden faktörlerden son iki tanesini, sıcaklık ve katalizörü birlikte açıklayacağız. Özellikle karşılıklı bir arada yazdım. Çünkü bunların tepkime hızına etkisi sorularda karşılaştırarak verilir. Karşılaştırarak istenir. Ve birbirine benzer olduğu için bunlara iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Diyor ki bir tepkime, bakın bu çok önemli. İster endotermik ister egzotermik. Bir sonraki dersimizde dengede de göreceğiz. Ne olursa olsun bütün tepkimelerin hızını sıcaklık arttıkça hızı sıcaklık arttıkça artar. İster endotermik ister egzotermik olsun. Sıcaklık artarsa hız ve hız sabiti artar. Sebebi ne? Etkin çarpışma sayısı artar.
Tepkime ısısı daha çok enerji açığa çıkar, delta H artar. Ama ürün cinsi ve miktarı kesinlikle değişmez. Mekanizma değişmez. Aktifleşme enerjisi E A ve aktifleşmiş kompleks enerjisi ne yapmaz? Değişmez. Şimdi son faktörümüz ne? Katalizör. Katalizör nedir? Diyor ki bir tepkimenin başlaması için gerekli olmayan, yavaş basamakta girenlerde hızlı basamakta ürünlerde yazılıp net tepkimede yer almayan ve tepkimeden biraz sonra örneklerde göreceğiz, etkilenmeden çıkan maddelerdir. Arkadaşlar katalizör bir tepkime için gerekli değildir, başlaması için gerekli değildir. Katalizör tepkimenin başladıktan sonra tepkimeyi hızlandıran, daha hızlı bir şekilde daha erken sonuçlandıran ama hiç etkilenmeden çıkan maddelerdir. Şimdi katalizör ne yapar? Etkin çarpışma sayısını arttırdığı için hız ve hız sabitini arttırır. Delta H tepkime ısısını etkilemez. Bunlar ezber kısımlardır. Ürün cinsi ve miktarını zaten ikisi de etkilemez. Tepkime mekanizmalısını şimdi göreceğiz. Değiştirebilir de değiştirmeyebilir de. Aktifleşme enerjisi, bak bu çok önemli işte. Aktifleşme enerjisini soruda sorarsa sadece katalizör değiştirir. Aktifleşme enerjisi ve aktifleşmiş kompleksi ne yapar? Düşürür. Aslında bunda şöyle bir şey de var. Pek fazla sorularda beklemiyorum ama pozitif katalizör ve negatif katalizör olmak üzere iki tür katalizör vardır. Negatiflere biz inhibitör diyoruz. Dolayısıyla pozitif katalizör bu son madde aktifleşme enerjisi ve aktifleşmiş kompleksini düşürür. Negatif katalizör de ne yapar? Artırır. Pozitif katalizör tepkimeyi hızlandırır. Negatif katalizör ne yapar? Yavaşlatır. Şimdi bunu şöyle izah edeyim. Bakın. Bir tepkime, bir tepkime potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine baktığınız zaman endotermik olsun. Şimdi bakın buraya. Şurası neydi? İleri aktifleşme enerjisi değil mi? E A I. Biz buna engel diyoruz. Bu ne kadar fazlaysa o tepkime o kadar neydi? Yavaştı. İşte sıcaklık maddelerin şu engeli aşmasına yardımcı oluyor. Daha hızlı çarpıştırıyor, tepkime hızlanıyor. Katalizör de şunu yapıyor. Katalizör diyor ki ben E A'yı aşağı çekerim. Yani engeli düşürürüm. Bakın engeli şu hale getirebilir. Veya, veya şu hale getirebilir.
Burada mekanizmayı değiştirmedi. Burada iki basamaklı hale getirdi. Mekanizmayı değiştirdi. O yüzden mekanizmayı bilemezsiniz. Değiştirebilir. Ama kesin olan bir şey var. Engeli aşağı çekti ve tekmeyi ne yaptı? Hızlandırmış oldu. Şimdi hız konusunun en önemli yeri bu iki yerlerden ikisidir. Ve burada şuna dikkat edin. Arkadaşlar bazı şeyler ipucudur soruda. Nedir o? Bir, şu aktifleşme enerjisini sadece katalizör değiştirir. Burası çok önemli. Katalizör delta H'e etki etmez. Hız sabiti için de T, S, K etkiler. Nedir bu? Temas yüzeyi. Bu nedir? Sıcaklık. Bu nedir? Katalizör. Şu üçü hız sabitini etkileyen faktörlerdir. Arkadaşlar şimdi hızla ilgili bazı örnek tiplerini görmemiz lazım demiştik. Bunlardan biri şu tip örnekler. Şimdi arkadaşlar iki tane tekme vermiş. İki ayrı örnek. Birbirine benzeyen örnek. Burada biraz daha hızlı anlattığımız şeyleri özet geçeceğiz. Şimdi bakın diyor ki iki x gaz fazında gerçekleşen iki x artı üç y eşittir z artı dört d. Tekme için bazı deneyler yapılmış. Derişimin etkisini görüyoruz. Buna göre tekmenin hız denklemini ve hız sabitinin değerini bulunuz. Şimdi bakın bu tip sorularda şunu yapacaksınız. Değişkenlerden birini sabit bırakacaksınız. Diğeri değiştiğinde hız nasıl değişiyor ona bakacaksınız. Bakın bir ve ikinci deneyi kıyasladığımızda x'in derişimi aynı iken y'nin derişimi iki katına çıktığımızda hız dört katına çıkıyor. O zaman diyeceksiniz ki R eşittir K çarpı y'nin derişimi iki katına çıktığında hız dört katına çıkıyorsa demek ki y'nin derişiminin karesine bağlıdır. Bu bir. İki. Şimdi y'yi sabit bırakmamız lazım. Y'nin sabit olduğu deney hangisi? bir ve üçüncü deney. bir ve üçe baktığımızda y aynı iken x iki katına çıkarken hız iki katına çıkıyor. O zaman bu ne demektir? X'in derişiminin birinci kuvvetidir. O zaman hız denklemimiz K çarpı X çarpı Y karedir. Peki hız denklemi bulduktan sonra K'yı nasıl bulacağız? Arkadaşlar sıcaklık böyle sorularda değişmediği için hangi deneyde değerleri yerine koyarsanız hız denkleminin aynısını bulursunuz. Hız sabitini aynı değeri bulursunuz. Birinciyi kullanalım. Hız kaç? dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi. Ne olur K'nın değeri?
dört çarpı on üzeri eksi üç bölü dört çarpı on üzeri eksi dört. Buradan kaç çıkar? on çıkar. Evet, bunu bu şekilde çözüyoruz. Diğerine geçelim. Diğerinin bundan ne farkı var? Üçlü. Tekmede üçlü. Yalnız burada şimdi üçlü olursa ne yapacağız? Üçlü olursa ikisinin sabit olduğu, birinin değişken olduğu deneye bakacağız. Bakın mesela bir ve ikinci deneyi karşılaştıralım. Ne olmuş? Y değişmemiş. Z değişmemiş. X iki katına çıktığında hız dört katına çıkmış. O zaman R eşittir K çarpı X'in karesidir. Niye? X'in derişimi iki katına çıkarken hız dört katına çıkıyorsa karesine bağlıdır. Başka? Şimdi baktığımız zaman bu sefer bir ve üçe bakalım. Bunu siz göreceksiniz. X aynı, Z aynı, Y iki katına çıkarken hız değişmemiş. Bu demek ki arkadaşlar Y hız denkleminde yer almıyor. Yani ya mekanizmalıdır ya da Y katı veya sıvıdır. Şimdi sıra geldi Z'yi bulmaya. Arkadaşlar X'in aynı olduğu değere bakalım. Burada yalnız değerlerde küçük bir herhalde yok. iki ve dörde baktığımızda çıkar gibime geliyor. Bakalım. X aynı. Z iki katına çıkarken hız iki katına çıkmış. O zaman Z de kaçıncı dereceden bağlı? Birinci dereceden. O zaman tekme denklemimiz nedir? iki x artı Z eşittir ürün. E hani tekmede iki x artı y artı üç z idi? Ha işte bakın biz burada şunu anladık. Neyi anladık? Hız denklemi tekmede verdiği gibi çıkmadı. O zaman bu tekme mekanizmalıdır. Burada çıkmış mıydı? iki x artı pardon x artı iki y. Ama iki x artı üç y. O zaman bu tekmede bu tekmede nedir? Mekanizmalıdır. Yani şunu özetliyorsunuz. Tekmede verildiği gibi hız denkleminin ne çıkması lazımdı? R eşittir K çarpı x kare çarpı y çarpı z küp çıkması lazımdı. Çıkmış mı? Hayır. X kare z çıkmış. O zaman bu tekme mekanizmalıdır. Tekme derecesi iki artı bir daha üçtür. Molekülerite neydi? Net tekmeye göre bulunurdu. iki, üç, üç de burada altıdır. Şimdi hız sabitinin birimini nasıl buluyorduk? Derecenin bir eksiğiydi hatırlarsanız geçen dersimizde anlattık. üçün bir eksiği litre kare bölü mol kare çarpı saniye. Bu da doğru. Şimdi K'yı gene herhangi birinde yerine koyalım ama şu denkleme göre. Diyorsunuz ki bir çarpı on üzeri eksi dört eşittir.
K çarpı sıfır virgül sıfır bir yani x'in karesi çarpı sıfır virgül sıfır bir. Buradan K'nın değeri arkadaşlar ne olur? Şunlar birbirini götürdüğü zaman yüz çıkar. iki çarpı on üzeri eksi dört demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Evet, bu iki örnek tipinde şunu gördük. Bir tekmede direkt verildiği gibi eğer hız denklemi çıkmıyorsa o tekme mekanizmalıdır ve deneylerde buna göre çözüyoruz. Bu da bir soru tipidir diye ifade ediyoruz. Arkadaşlar bu örneğimiz de biraz farklı bir örnek oldu. Neyi farklı? Şimdi üç grafiğe bakın. Kinetik enerjiye karşılık molekül sayısı grafiklerini verdim. Şimdi normalde kitaplarda bu soruları böyle göremezsiniz. Nasıl görürsünüz? Sadece bu grafiği verir, şıkları yazar. Veya sadece bu grafiği veya sadece bu grafiği verir, şıkları yazar. Soru tipi aynıdır ama ben karşılaştırma olsun diye üçünü bir arada verdim. Üçünün birbirinden farkını bilirseniz hayatta buradan soru kaçırmazsınız. Aa tabii şunu da bileceksiniz. Sıcaklık katalizör tepkime hızına nasıl etki eder? Onları bileceksiniz. Şimdi bakın. Şu grafikte neyi göreceğiz? Arkadaşlar bir defa dik çizgi E A çizgisi veya E bir E iki diye gösterdiğim çizgi bir tane ise burada katalizör yok demektir. İki tane ise buralarda arkadaşlar katalizör kullanılmıştır. Bu birinci bilgi. İkinci bilgi, yatay sıcaklık grafiği iki tane ise burada sıcaklık değişmiştir. Eğer bir tane ise burada sıcaklık değişmemiştir. İki tane ise burada sıcaklık değişmiştir. Ve arkadaşlar sıcaklığa şöyle karar veriyorsunuz. E A çizgisinden sonra altta kalan alan hangisinde çoksa o yüksek sıcaklıktır. Gayet basit. Bakın burada da altta kalan alan E A çizgisinden sonra altta hangisinde T birde çok. O zaman T bir büyüktür T iki. O zaman sonuçlandıralım. Katalizör kullanılmamış sıcaklık değişmiştir. T bir büyüktür T ikidir. Katalizör kullanılmış sıcaklık değişmemiştir. Ha tabi burada diyeceksiniz bu iki grafikte hocam hangisi katalizörlüdür? Arkadaşlar E iki katalizörlüdür. E bir katalizörsüzdür. Bu da aynı.
Katalizörlü, bu da ne? Katalizörsüzdür. Neden? Çünkü bakın E ikide altta kalan alan daha fazla veya aktifleşme enerjisini katalizör düşürdüğü için geride olması lazım. O yüzden ona göre karar veriyorsunuz. Toparlayalım. İkinci grafikte katalizör kullanılmıştır. E iki katalizörlü olandır. Üçte ise ikisinin bileşkesi, yani hem sıcaklık değişmiş T bir büyük T iki, hem de katalizör kullanılmıştır. E iki katalizörlü olandır. Şimdi soruyu çözelim o zaman. Birinci grafikte sıcaklık değiştirmiş ve T bir büyük T ikidir. Evet, T bir büyük T ikidir. Doğru. İkinci grafikte E iki değeri katalizörlüğe aittir. Doğrudur. Üçüncü grafikte T bir sıcaklığında, yani yüksek sıcaklıkta ve E iki enerjisinde ve katalizör, evet, hem katalizör kullan hem sıcaklığı arttır. Tepkime ne olur? En hızlı olur. O zaman der misiniz? T iki ve E birde de tepkime en yavaştır. Dörde geldik. <clears throat> Birinci grafikte sıcaklık T ikiden T bire getirilirse, bakalım T ikiden T bire geldi. Yani sıcaklık artırılırsa demek istiyor. Aktifleşme enerjisi azalır demiş. Arkadaşlar aktifleşme enerjisini sadece kim değiştirirdi? Katalizör. Aktifleşme enerjisi burada değişmez diye ifade ediyoruz. Evet, bu soruların çözümünü de bu şekilde yapacağız, yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar burada da yine iki tane sorumuz karşımızda hızla ilgili ve bunlarla hız konusunun özetini de tamamen yapmış bitirmiş olalım. Burada biraz enerjiyi de kattık işin içine. Şimdi diyor ki gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin basamakları verilmiştir. Şimdi bu iki basamaktan bir tane net tepkimemiz oluşacaktır. Bir net tepkimenin basamakları bunlarmış. Şimdi taraf tarafa toplayacaksınız. Sadeleşen varsa götüreceksiniz. Bakın şunlar sadeleşti. Ha, birincide girenlerde, ikincide ürünlerde oluştuğu için arkadaşlar bu tepkime yavaş basamaktır. Niye? Çünkü X Y katalizördür. Bu tepkime de hızlı basamaktır. Buna, buradan buna ulaştık. E taraf tarafa topladığımızda net tepkimemizi ha şuna gidiyor. O zaman burada X üç Y de ara üründür. Ona ulaştık. O zaman net tepkimemiz nedir? X üç Y iki artı X iki Y iki eşittir ürün olarak X Y iki iki tane. Bu net tepkimemizdir. Şimdi bakın. Tekrar söylüyorum. Taraf tarafa topladığımızda şundan sadeleştiği için yavaşta girenlerde, hızlıda ürünlerde olan nedir? Katalizördür. X Y.
Birinde çıkıp diğerinde oluşup kaybolan da X üç Y de ara üründür. O zaman birinci basamak ikinciye göre daha yavaştır. Yani E A I değeri daha büyüktür. Ve delta H'larını da topluyorsunuz. Topladığınız zaman net tepkimede ürünlerden yüz doksan kalır. Bu ne demektir? üç yüz on beşten yüz yirmi beşi çıkarttığınız zaman. Bu şunu gösterir. Bu net tepkime egzotermiktir ve delta H'ı eksi yüz doksandır. Hız denklemi kaldı. Ona da bir bakalım. Hız denklemi mekanizmalarda neye göre bulunuyordu? Yavaşa göre. Yavaşta girenler X Y çarpı X üç Y iki olacak. Ama burada X üç Y iki çarpı X iki Y iki, yani ikinciye göre yaptığı için bu ifademiz yanlıştır. İkinci sorumuza geçelim. Bu soruda da diyor ki tek basamakta gerçekleşen bu tepkimenin hız bağıntısı birinci derecedendir. Şimdi hepsi gaz olsa R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y olurdu. Ve derece kaç olurdu? üç. E bir olduğuna göre bu tepkime mekanizmalı olamaz, tek basamak demiş. O zaman tepkimede girenlerin fiziksel halleri hepsi gaz değildir. Hepsi gaz değilse tepkime heterojendir. Bu ne demektir? X veya Y'den biri gazdır. O zaman hız bağıntısı R eşittir K çarpı X de olabilir. R eşittir K çarpı Y de olabilir. X'in temas yüzeyi arttırılırsa, şimdi Y gaz olursa, X katı olursa temas yüzeyi arttığında da hız ve hız sabiti ne olur? Artabilir. Kesin değil. Bize kesin yanlışı soruyor. Hız denklemi K çarpı Y veya K çarpı X de olabilir. O da doğru olabilir. X maddesi dedik ki saf, sıvı veya katı veya gaz olabilir. Bu da kesin yanlış değil. Ha. Hız sabitinin birimine geldik. Biz bir ifade kullanmıştık. Hız sabitinin birimi derecenin bir eksiğidir. Derece bir ise birim bir eksiği sıfır olur. Yani direkt K derişim kalmaz. bir bölü saniye olarak kalır. Ama litre bölü mol saniye dediği için D şıkkı nedir? Yanlıştır. Evet.